Taşa Nakşedilen Dua, Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası. Anadolu Selçuklu döneminin en özgün yapılarından biri. Birbirine bitişik iki ana yapıdan oluşur. Ulu Cami ve Darüşşifa. Hem mimari hem de sanatsal açıdan sadece Anadolu'nun değil, tüm İslam dünyasının seçkin yapıtlarından kabul edilir. Geometrik desenler, bitkisel motifler ve sembolik öğeler. Taş oymacılığı burada adeta bir dantel gibi işlenmiştir. Yapıda ışık-gölge oyunları ve hareket hissi ustalıkla kullanılmıştır. Her yıl belirli zamanlarda ortaya çıkan gölge yansımaları, halk arasında Kur'an okuyan ya da namaz kılan insan silüetleri olarak yorumlanır. Şifahanesinde özellikle su sesi ve ışık kullanımıyla hastalara şifa verilmeye çalışılmış, bu yönüyle bir holistik yani bütüncül tedavi anlayışının da izlerini taşımaktadır.